Merhaba değerli takipçiler. Bugün size yeni bir video ile karşınıza geldim. Elimde gördüğünüz görüntü aktarıcı kablosu. Yani kullanmış olduğumuz telefonu, uygulamaları, fotoğrafları, sosyal medya aynısını televizyondan nasıl girersiniz, nasıl görüntüyü aktarırsınız onu göstereceğim. Şöyle bir kablo var. HDMI girişli. Bir ucu USB girişi. Bir ucu da telefona takılan şarj kablosu. Öncelikle HDMI girişi televizyonun arkasına giriyoruz. HDMI kablosunu televizyona girdik. Sonra şu gördüğümüz ikinci uç USB ucu. Bildiğiniz USB ucu. Bu USB ucu da voltaj alması için herhangi bir şarj aletine ya da televizyonda USB girişi varsa oraya takabilirsiniz. Ben televizyonda olduğu için televizyona takıyorum. Sonra telefonunuzda SKS diye bir uygulama indiriyorsunuz. Şöyle bir uygulama. Bu görüntüyü televizyona aktarabilmem için telefonumuza bir uygulama indirmemiz gerekiyor. Şöyle SCAT telefonunuzun Play Store bölümünden uygulamayı indiriyorsunuz. Telefonunuza uygulamayı indirdikten sonra telefonunuzun bağlantısını yapıyorsunuz. Sonra o uygulamaya gelerek uygulamayı açıyorsunuz. Şöyle bir şey çıkıyor karşınıza. Şimdi başlat diyorsunuz. Burada bir kablo görüntüsü var. Ya da barkod görüntüsü var. Hangisi işinize gelirse. Bu sayfayı açtıktan sonra okeyleyip tamam diyorsunuz. Burada USB bağlanıyor kısmı var. Onu açık olması gerekiyor. Tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Şu an görüntü başladı. Küçük bir hata oldu ama şimdi yeniden başlıyor. Şu an telefonumuz ekranı televizyonda. Buradan işte YouTube'a girebilirsiniz. İstediğiniz sosyal medyaya, Facebook'a, işte mesaj kısımlarına, fotoğraf galeri resimlerine, başka yani kısacası küçük bir bilgisayar oldu. Telefonunuzdaki her şeyi televizyondan izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tür videoların gelmesi için de kanalıma abone olun, like atın. İyi akşamlar.